Yusuf bir sürü taş topladı. Buradan kaydıracağız Yusuf. En uzağa gelen kazanmış olacak, tamam mı anneciğim? Şimdi başlıyoruz. At bakalım. Bir deyince at. İkisini aynı anda atman lazım ama. Üç, iki, bir. At bakalım. Anneciğim şu kazandı. Hangisiydi o? Seni seçtiğin miydi acaba? Kazanacağını düşünüyor muydun? Onu mu seçmiştin sen? Ben şu taşı seçiyorum. Benim taşım bu, tamam mı? Sen hangisini seçiyorsun? Birlikte yarıştıralım. Büyük taş mı? Yosunlu anneciğim, o taş kayar gider. Şimdi bir deyince tamam mı? Aynı anda atacağız. Üç, iki, bir. Yusuf seninki kazandı ya. İnanmıyorum ya. Benim taşım kaybetti ya. Olamaz. O zaman başka bir şey deneyelim mi seninle? Ve şimdi toplarımızı yarıştırıyoruz, tamam mı? Üç, iki, bir, ateş. Anneciğim hangisi kazandı? Hangisi? Sarı olan mı kazandı? İnanmıyorum ya. Ben benimki kazanır diye seviniyordum. Yusuf'unki kazandı ya. Yusuf bu da seninki kazandı. Kolluk yarıştıracağız bunlardan. Ama hangisinin olduğunu nasıl anlayacağız? Tamam, tamam bu soldaki benim, tamam mı? Üç, iki, bir, ateş. Hop. <laughs> Yusuf benimki kazandı bunu. Bu benimki oldu. Kürekleri yarıştıracağız. Bende kürek var, Yusuf'ta tırmık var, tamam mı? Hadi üç, iki, bir, ateş. Yusuf yine benimki kazandı anneciğim ya. Benimki önde kaldı birazcık. Ay acaba şimdi ne yarıştırsak ki? Ne yarıştıralım? Ne istiyorsun? Ne yapıyorsun? Yerleri mi kazmak istiyorsun anneciğim? Bu yarış değil ki. Şimdi tekrar yapıyoruz. İki tane kürek yarıştıracağız şimdi. Ben bir deyince tamam mı anneciğim? Üç, iki, bir. Ay Yusuf. Kiminki? Hayır, benimki kazandı bence. Sağdaki kazandı. Seninki miydi yoksa? Ben mi yanlış gördüm? İnanmıyorum. Şimdi son ne yapacağız biliyor musunuz? Taşları atacağız. Şimdi çok heyecanlıyım. Üç, iki, bir. <laughs> Burada kaldı anneciğim, çok uzağa gitmedi. Ama burada bir kova daha taşımız var. Ne kadar dökülürse dökülsün yeni taşlar buluyoruz değil mi anneciğim? Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.